Araba bindim, lastik patladı. Motora bindim, egzoz patladı. Gece abiler hız yaptı. Babalar konfeti patlattı. Geceleri mahallenin bebeleri hopladı. Arabaya bindim, lastik patladı. Motora bindim, egzoz patladı. Gece abiler hız yaptı. Babalar konfeti patlattı. Geceleri mahallenin bebeleri hopladı. Arabaya bindim, lastik patladı. Geceleri mahallenin bebeleri hopladı. Araba bindim, lastik patladı. Motora bindim, egzoz patladı. Gece abiler hız yaptı. Babalar konfeti patlattı. Geceleri mahallenin bebeleri hopladı. Arabaya bindim, lastik patladı. Motora bindim, egzoz patladı. Gece abiler hız yaptı. Babalar konfeti patlattı. Geceleri mahallenin bebeleri hopladı. Arabaya bindim, lastik patladı. Geceleri mahallenin bebeleri hopladı.